Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün dört Nisan iki bin yirmi beş. Bugünkü programımızda Almanya'nın gündemini sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız haberleri aktarmaya başlıyorum. İlk olarak Der Spiegel'de yer alan bir habere göz atıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yeni vergi uygulamaları küresel ticaret dengesini ciddi biçimde etkiliyor. Almanya'da bu ticaret savaşı nedeniyle ekonomik olarak etkilenecek ülkeler arasında yer alıyor. Trump'ın gümrük vergilerini artırma politikası birçok sektörü ve ülkeyi çetin bir sınavla karşı karşıya bırakacak gibi görünüyor. Konuyla ilgili grafik analizleri haberde yer buluyor. Bu gelişmeler Almanya'nın uluslararası ekonomik stratejisi üzerine yeniden düşünmesine yol açabilir. Bir diğer habere geçiyoruz ve yine Der Spiegel'de yer alan bir haberi ele alıyoruz. Almanya'da Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ve Kardeş Parti, Hristiyan Sosyal Birlik, Kartel Dairesi'nin yetkilerini kısıtlamak istiyor. Eğer bu talep koalisyon görüşmelerinde kabul edilirse mevcut soruşturmalar durdurulabilir. Bu soruşturmalar arasında akaryakıt fiyatlarındaki olası kartel anlaşmalarına dair incelemeler de bulunuyor. Tüketiciler açısından nasıl sonuçlar doğuracağı merak ediliyor. Sırada Almanya'nın yüksek öğrenim burs sistemine dair bir haber var. Der Spiegel, hükümetin koalisyon görüşmelerinde öğrencilere sağlanacak bursların artırılması yönünde bir talebi ele aldığını bildiriyor. Hedef, burs miktarını vatandaşlık gelirine eşdeğer hale getirmek, aynı zamanda öğrencilere yönelik konut yardımlarını yükseltmek. Ancak bu düzenleme Almanya Öğrenciler Birliği tarafından eleştiriliyor. Birlik, bu maddelerin yeni sosyal ihtiyaçları göz ardı ettiğini düşünüyor ve kapsamın daha geniş tutulması gerektiğini ifade ediyor. Şimdi Deutsche Welle'de yer alan bir habere geçiyoruz. Almanya'nın benzersiz bir sebzesi olan kuşkonmaz sezonunun kısalması dikkat çekiyor. Daha az tarım işçisi ve küçülen tarım alanları bu sebzenin pazardaki yerini azaltıyor. Tabii bu durum sağlıklı beslenme tercihleri ve tarım ekonomisi açısından uzun vadede önemli değişikliklere yol açabilir. Kuşkonmaz, Almanya'nın bahar aylarındaki kültürel bir geleneği olarak bilinir ve bu değişim ülkede hayli konuşuluyor. Tekrar uluslararası bir gündeme dönelim. Amerika Birleşik Devletleri ile Almanya arasındaki ticari müzakerelerde yeni bir haber var. Almanya Maliye Bakanı Jörg Kukies, Trump yönetiminin tarifelerdeki değişikliklerinin Almanya üzerinde olumsuz bir etkisi olacağı görüşünde. Ancak Kukies, Berlin'in Washington ile ortaklık ruhuna dayalı müzakereler yürütmek istediğini belirtti. Her iki tarafın daha dengeli bir ekonomik işbirliği kurma çabaları dünya ticareti üzerinde nasıl bir rol oynayacak, bunu zaman gösterecek.
Son olarak Almanya'da sağ popülist A F D Partisi'nin yükselişine değinelim. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'a göre kamuoyu araştırmaları C D U lideri Friedrich Merz'in henüz hükümet kurmadan destek kaybettiğine işaret ediyor. Bu durum A F D'nin politikalarında ve söylemlerinde daha fazla iç destek kazandığı anlamına geliyor. Özellikle dolaylı olarak vatandaşların hükümetten hoşnutsuzluklarını A F D'ye yönelttiği açıkça görülüyor. Kuşkusuz bu yükseliş siyasi analizlerde önemli bir yer tutacak. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.